Dua için sana yöneldik, dergahında kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Denen, kul olan, kardeş olan kullarından eyle. Ya Rabbi, Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te, Gazze'de, Ya Rabbi, ülkemizi bölmek, parçalamak, bizleri birbirimize düşürmek isteyen hainlere fırsat verme ya Rabbi. Ülkemizi ve ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah kabul eylesin. Allah hepinizden razı
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا.
Tekbir! Tekbir!
Bugün buraya insanlık ve Müslümanlık vazifemizi yerine getirmek için toplandık. Bugün buraya zalimin karşısında mazlumun yanında olduğumuzu göstermek için toplandık. Bugün buraya zalim İsrail'in karşısında mazlum Filistin halkının yanlarında olduğumuzu ifade etmek için toplandık. Allah Azze ve Celle Nisa suresi 75. ayetinde buyuruyor ki, size ne oluyor da Allah yolunda ve ey Rabbimiz bizleri halkı zalim olan şu memleketten çıkar, katından bize bir dost ver, bize katından bir yardımcı ver, bize sırt çevirecek diye Halep'teki katliamları görmezden mi geleceğiz? Çin ile ticari ilişkilerimiz zarar görür diye Doğu Türkistan davamızdan vaz mı geçeceğiz? Bu mümkün değildir. Billahi bu mümkün değildir. Çünkü bütün ırklarıyla Müslüman milleti olarak reel politik
Tekbir! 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 Kudüs ve Mescid-i Aksa fedaileri.